Böyle habersiz gelip kapına dayandığım için özür dilerim.
Filiz ne diyorsun sen ya? Bana gelmen için aramam mı gerekiyordu? Bu da nereden çıktı?
Anlaşılan kesinlikle aramam gerekiyormuş.
Bir dakika ya, ne oluyor?
Filiz!
Hiçbir şey anlamadım.
Filiz saçmalama bir dakika. Filiz!
Pardon.
Pardon ya, galiba ters bir şeye neden oldum.
Evet küçük hanım. Hem de çok ters bir şeye neden oldunuz.